Mehmet sen buraya bowling oynamaya mı geldin? Ya evet, bowling oynamaya geldim. Şu an videodayım, farkında mısın? Evet biliyorum videodasın. Evet videodaysam sus. Birlikte post çekinelim. Çıkıt çıkıt çıkıt. Evet arkadaşlar, bu an videodayım. Bugün bir bowling topu olup kaçabilirim. Nasıl bowling topu oynayacaktık? Onu iteceğim. Tamam, nasıl iteceğim? Anam lan! Lan Mehmet, bu ben adı Mehmet. Lan Mehmet. Anam. Oy oy ay. Oy oy, içinden çıktım, şükürler olsun. Bu ne? Allah Allah ya. Buraya bir bakalım. Bunun sonu kötü olacak galiba. Anam ayağım kaldı anam. Anam. Ya biraz da mantıksız. Bowling topunun içinde ay. Yani bowlinglerin içinde neden ben yüzüyorum? Çok mantıksız. Buradan mı çıkacağım ben ya? Yok. Ya anacığım, neden beni bowling topunun yanına oynatmaya getirdin ki? Ne güzel evde oynardım. Giremem mi? Lan girdim lan. Anam kapı açıldı. Lan Mehmet, senin yüzünden ben hangi altları yedim? Aslında anamın yüzünden. Aynen, burası neden alev alev topu? Oy, burada ben ölürüm kasinim. Dur direkt alayım. Anam. Lan Mehmet, sen beni neden bu işlerin içine soktun ne? Ya anacığım babacığım, benim evimde ne güzel bir bowling topu vardı, işte onlarla oynardım. Mehmet. Efendim abi ya. Senin gibi insan ölmez olsun. Uf. Sen bir de senin üstüne suçun var. Beni bowling topu oynayalım dedi. Annem de hadi oynayın oynayın dedi. Beni buraya getirdi. Ablacığım sen de mi kaçmaya çalışıyorsun? Tabii ki kaçmaya çalışıyorsun. Çünkü bu Mehmet abi yüzünden kaçıyor. Her zaman kaçmaya çalışıyoruz. Buranın sonu biraz kötü olacak galiba. Evet şuradan gidelim. Anam. Aşağıya hiç bakmak istemiyorum. Bakayım. Uy, anam. Uy, bir daha hiç bakmayayım bence. Oy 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 oy. Sakince sakince. Bu ne lan? Geç. Bu ne lan? <laughs> Adamlar bir de reklam yapıyorlar. Ayıp ya, ayıp. Evet. Dönme mi var? Buradan nasıl çıkacağım? Şuradan atlayacağım. Ablamız yapmış ya. Ablacığım sen 2 dakikada nasıl yaptın? Allah Ron. Allah Mehmet, seninle buradan çıkınca görüşeceğim Mehmet. Sen bittin Mehmet. Yarışmacımız kaşar. Atlıyor. Yok anam. Uf. Çok pis ayaklarımı yerde çaktım ama düşmedim. Nedense düşmedim tabii ki.
Kırmızı lav mı olur? Olur tabii ki ya. Anam. Ya bu bowling topların içinde bir daha oynamayacağım. Bir daha B lafını söylemeyeceğim. Benim ismim Berk. Ana ya cidden benim ismim Berk. Erk diyeyim. Erk'im ben. Erk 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 Erk'im ben. Şuradan çıkayım. Kapı açılsın. Hoppa. Burası çok güzel. Burası çok kolay. Tabii ki kesilmezsek. Ya Mahmut keşke bowling topuna gelmeseydim ya. Ya ne diyorsun Mahmut, ne diyorsun? Buraların üstünden atlamalısın, tamam mı? Benim dediğimi dinleyerek kaçabilirsin buradan. Senin dediğini dinleyerek mi? Ben kendi kafama göre kaçabilirim dostum. Senin sözünü dinlemek zorunda değilim ben. Ya anam! Ben minnacık oldum. Geri doğabilirsin. Oo teşekkürler. Geri doğma da varmış. O zaman istediğim gibi ölebilirim. Ama tabii ki kaçmak için ölmemem lazım. Anam babam. Mehmet senin vereceğin akla tüküreyim. Mehmet şurada bir merdiven olsa çıksam çok mantıklı olur değil mi? Olur kardeşim. Bunlar düşüyor hafif hafif ne? Ya Mehmet ya senin yapacağın işe tüküreyim. Anam. Oh, ya, ay tutundum. Aşağısı zehir dolu ya. Ay. Burası da zehir dolu. Alkış Mehmet sana, alkış. Mehmet ben buradan bir türlü geçemiyorum. Dur geçebilir miyim? Rondur. Tek öldüm yemin ediyorum ya. Mehmet ben buradan hep ölüyorum. Videoda biraz durdurmalıyım arkadaşlar. Özür dilerim. Lan Mehmet senin yüzünden bunları. Bismillah. Ya hak. Mehmet kurtuldum buradan. Abi sesin gelmiyor. Peki sesimi nasıl duydun ya Allah'ım. Ya şimdi de zehir. Zehirleneceğim, zehirleneceğim. Zehirlerde zehir akıyor. Nasıl akıyor? Hiçbir şey de yok. Anlamadım. Anam. Yok. Anam. Zehiri hiç sevmem. Anam. Hoppa. Yok. Bana parkurcu derler kardeşim. Dur önüme şimdi bir zehir düşer. Vallahi düştü. Gelme zehir. Yok. Zehirlerden nefret atıyorum. Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Zehirlerden nefret edenler. Evet. Şuradan bir gidelim. Kapıyı açın. Lan Mehmet. Bu sefer daha da çıldırmışsın Mehmet. Kaçış yolları için lavdan yüzmek için yani bir şey koysaydın ya. Ne bowling topları şimdi de ezeceğiz. Bir bowling topu bizden büyük olabilir mi anlamadım. Ablacım atmayın, sesim geliyor mu atmayın, burada insan var. Oğlum atıyorlar adam. Zorla atacaklar. Atmayı seviyorlar. Yok.
Ay bowling topu, sen nasıl bir insansan artık. İnsan da değil. Aynen, insan da değil. Ablacığım seni seviyorum çünkü sen birazcık yavaş atıyorsun. Yok. Dün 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 dün. Ve anam Mehmet. Yaşayabilir miyim ben? Yaşayabilirsin abi. Mehmet bu çok sıkıcıymış kardeşim. Ben buradan 2 yılda anca geçerim yani. Geçersin abi sen. Belki. Şu an 2. bölümdeyim. Ablacığım öldü. Ay abacım öldü abacım. Abacım öldü abacım. Mehmet şimdi benim okul saatim geldi. Ben okula gideceğim ki. Ben kucağına alıp tavanı kırıp, burada tavan da yok, toprağı kırıp beni okuluma uçurtabilir misin? Yani uçurtabilir misin? Ne demek abi? Hadi bismillah o zaman. Saçların çok uzun. Saçından da uzatabilirsin beni. Ablacığım iç içe girmişiz neyse. Öğretmenim bugün okulda hangi dersi işleyeceğiz? Ne Mehmet buradan çabuk kaç. Aa, benim ismim Berk. Ya işte Berk buradan çabuk kaç. Neden kaçayım? Öğretmen çıldırdı. Topuk. Koç kaç kalem nerede? Neyse artık. Anam. Bebeğim. Öldüm lan. Burada da inşallah stage vardır. Yoksa canınızı çok pis yakarım. Ya okula geldik kaçış. Bowling'e geldik yine kaçış. Her yerde kaçış. Bu dünya kaçış olmuş cidden ya. Hoppa. Şuppala. Cuppala. Cuppala. Kaçtım bak, bana parkur ustası dediler. Lan Mehmet buradan mı kaçacağım? Evet buradan kaçacağım. Başka nereden kaçacağım? Çocuklar Atmen'in numarası var mı? Atmen nerede? Atmen'i çağırın. Atmen. Atmen'i çağırın. Atmen bir süpermendir. Süpermenden bile iyidir. Atmen'i çağırın. Artık sıvılardan bıktım ya. Sıvı sıvı sıvı. Hep sıvı. Sıvılardan bıktım. Anladınız mı? Sıvı görmeyi istemiyorum. Kapı açılsın. Kapının içinden geçtim. He. Bunu ne olacak? Kapıyı açacağım gideceğim yani bir yere. He. He. Çıktım. He, ne oldu? Ay sanki bir şey olacak da. Ay çok bir şey oldu. Ay ay. Ay çok bir şey oldu. Ay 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 çok bir şey. Anam. Öldüm. Stage var. Oh be canım yanmaz. Ne? <clears throat> Şimdi sen ayva yedin. Geliyorum lan Mehmet sana doğru. Geliyorum lan. Dur ya. Atmen nerede kaldı? Atmen çağırdık da. Atmen nerede? Atmen.
İyi kaldığım yere geldim. Nasıl? Ölmemeliyim arkadaşlar. Tekrar ölebilirim. O yüzden çok korkuyorum. Sakince. Yavaşça. Uzman proje. Atmen neredesin Atmen? Atmen hala gelmedi Atmen. Atmen gelmedi. Şimdi de başka sınıfa geldi. Buranın öğretmeni nerede? Çocuklar da yok ki. Dur. Masaya koymuşlar. Ay, masa değil sandalyeye koymuşlar şimdi. Havalandırmada ışıklar var. Anam gir şimdi o. Labirent mi bu yoksa ben mi rüya görüyorum? Mahmut bak sen çok hilecisin. Hep kopya çekersin. Burada da kopya çekin. Hangisi doğru? Burası abi. Burası mı? Aynen. Mahmut senin vereceğin akla tüküreyim. Mehmet bak ne olur doğru düzgün bir cevabı ver. Ay senin ismin Tehtut'tun Tehtut. Ne olur doğru düzgün bir cevap ver. Tehtut. Şurası abi ortadan. Anladı. Sen yalan söylüyorsun. Senin dediğini söyle tutmayacağım. Atmen de nerede kaldı ya? Şuradan. Vallahi tuttu. Al sana böyle yaparlar Atmen. Ana. Burası da ne? Bu okul hangi zaman kurulmuştur? Nereden bileyim lan ben? Kafamdan sallaya sallaya tutturdum ya yemin ediyorum. Ah, bu kapıda nereye çıkacağız? Çıktık. Burada hiçbir şey yok. He, boya dökülmüş buraya. Boyaların üstünde nahlarız. Ya bowling topundan geçti. Tamam, bowlingden beni Mahmut attı. Anlaştık. Okulda da ne dert var ya. Yangın çıkıyor, kaçın. Şimdi de yangın patladı. Al al. Bugün benim nazar günüm yemin ediyorum ya. Dur anamı arayayım. Burada telefon var mı? Dur. Lan Mehmet telefonunu versene. Al verdim. Anneciğim beni buradan kurtarır mısın? Kurtaramam. Anneciğim neden? Ablacığım bomba patladı değil mi sınıfta? Yok. Klima patladı. Her zaman da sınıfta klima patlıyor. Yorumları yazın. Kimin sınıfında klima patladı? Ya da okulunda. Otmen zili geldi. Aha Osman geldi. Ana Otmen. Otmen değilmiş. Ya ablacığım neden aklımı karıştırdın bana Otmen diye yalan attı ya. Hocam ben erkeğim. Burası ne? Galiba bulaşık. Bulaşık şeyleri. Neyse ben bulaşık şeylerini kolayca atlatırım. Tamam, bulaşık şeyleri kolayca atlatıldı işte. Şu an bulaşıkların içindeyim mesela.
Uh be. Lan burası erkek tuvaletiymiş, iyi ya. İyiymiş yani. Şuradan çıkalım. Ya ne dertler geldi. He, şimdi de labirenttir. Kesinim labirent. Evet, labirent. Her zaman salladığım tutar benim. Bu mu tutmayacak? Evet, gidiyorum. Salladığım tutar bence. Evet. Abacım sen yanlış yoldan gidiyorsun bence. Dur. Benim her zaman salladığım tutar lan. Bu mu tut? Alın işte tuttu. Bunu bilen işte beni takip etsin arkadaşlar. Yani benim takip etsin Roblox'ta benim bu labirenti bulamayanlar videodan izleyip nasıl çözeceklerini görebilirler. Şimdi devam edelim. Postasını asmış ya buraya. Sen zengin misin oğlum? Evet zenginim. Sen nasıl bir zenginsin? Yine kalemler bunlar. En başa döneyim değil mi sakın? Sakın deme. Sakın deme. Bak en başa döneyim sakın deme. Bu neymiş ya? Anam ne oldu? Anlamadım ne oldu? Annem! Annem göktaşı düşüyor. Annem. Oh, piş. Oh, piş. Oh, piş. Ay ben de çorbanı hazırladım. Annem ne oldu ya? Anne çorbamı hazırladım. Evet. Tamam gir. Anne kapı kapanmış. Anne beni içeri al. Lan oğlum ne yapıyorsun? Anne bu benim annemin kapısı değil. Anne ne dersin? Oğlum ya bizim evimiz kahverengi ya. Ay rüyadan sonra unutmuşum. Anne bu da açılmıyor anne. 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 Al çorbanı attım pencereden. Oh şurada içeyim. Anne çorba gitti ya. Anne senin atacağın yere ben ya. Hop be. Asıl Spiderman kimse alsın ben görsün. Asıl ben Spiderman'im. Spiderman. Aha Atman'in sesi. Atman. Atman. Lan Mehmet sen de mi kurtuldun buradan? Ablacığım seni uyandırmadım 5 saattir ya. Uyuyorsun. 1 saattir uyuyorsun. Ya evet uyudum, ne oldu? Uyumak da mı günah? Neyse arkadaşlar, bu videoya like atmayanlara üzülürüm. Yani like atın. Görüşürüz. Hihi. Neyse şuraya bir bakalım. Çorba.